Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar bütün önyargılara, baskılara rağmen utanmıyoruz. Ben İksir Golemini seviyorum. <laughs> Bu cümleyi de kurarım. Bu konuda beni destekleyenlere çok teşekkürler. Tamamen eğlencesine bu desteği yaptım. Ve destedeki kahramanlar ve evrimler tamamen rakibin defansını bozmak üzerine. Zaten rakibin çırpınışlarını birazdan göreceksiniz. Bu arada video kısa diye bana kızmayın. Tatilden şimdi döndüm. Bomba gibi hazırız. Yayınlara da dönüyoruz. Özel grubumuz var. Oradan duyuracağım. Yorumlara grup davetini sabitliyorum. Bugün utanmadan özgürlüğümüzle İksir Golemi oynuyoruz. Hadi başlayalım. Yavru ejder artı şövalye. Hasar yiyeceğiz, sonra bunların önüne iksir golemi atacağız. Çaktırmayın, mezar taşım yoktu. Bravo. Önden iksir golemi. Şövalyenin, keşişin özelliği rakiplerin defansını mahvediyor. Yani o yüzden zaten ben bu desteği böyle dedim videonun başında. Bak şimdi özelliği basıyorum. Kule ve top döndü ve iksir golemi çalışacak. <laughs> Bir de koca haliyle vuruyor. Bak bak nasıl vuruyor. Bak ikiye bölünmüş hali bayağı vuruyor. Rakibin bize vurduğundan çok daha fazla vuruyoruz şu anda. Bu arada o videonun başında yaptığım sohbet makara yani şöyle söyleyeyim. Sezon başında olduğumuz için ve zevkli olduğu için iksir golemi oynuyorum. Öyle yani. Domuzları bas. Anti depreme basmak zorundayız bu arada mezar taşını sürekli. <laughs> Keşişimiz olduğunu bilmiyordu. Özelliği erken basacağım. Ne zaman basacağı belli olmuyor çünkü. Bazen keşiş öldüremiyor kraliçeyi. Güzel. Sonra bunlar atağa çıkacaklar. Şöyle mezar taşı. Deprem basarsa aktivasyon yaparız. Gerçi normalde de yapabiliriz ama güzel. Aktivasyon aldık. Rakibe biz vurduk. <laughs> Bak bak yandan emoji atıyorlar. İksir golemi oynarken klana yakalandım. Görüyorlar bazen benim iksir golemi kullandığımı, sonra benimle dalga geçiyorlar. <laughs> Kışkırtma yapıyorlar bana. Neyse. İksir golemini arkadan basabiliriz çünkü rakipte alan vuran bir kart yok paket dışında böyle. Çok büyük önemli bir şey. O yüzden saldıracağım. Zaten tersten uçan domuzlar bassa bile elektrojler var. Problem yok yani. Elektrojler. Bedavaya denk geldi şu an elektrojler. Tabii ki de önüne keşiş basacağız. Çünkü okçu kraliçe de basamayacak keşişten dolayı. Diyorum ya, özelliklerimiz çok zorluyor. Kahramanlarımızın özelliği özellikle. Mesela solda şövalye atalım. Sonra özelliğimizi basarız. Sağ tarafa ne yapacağını çok merak ediyorum. Özelliğimizi basalım. Hatta sağdan da özelliğimizi basalım. Adam kilitlendi. <laughs> Ama galiba alamayacağız sağ kuleyi. Solu da alamadık. Ya büyük büyü olmayınca böyle oluyor bu arada. Yıkamıyorsun yani. Evrim dönsün diye yavru ejder. Şöyle mezar taşı anti deprem artı barbareli. O depremi boşuna attığı için bize şu anda saldırma hakkı doğdu. Arkasına şövalye. Sonra özellik basacağız. Özellik. Destenin atağı çok güçlü. Aşırı güçlü. Şuna bak.
Alır mıyız sağ tarafı? Gir ya, köprüden gir. Yalnız iksir damlacıkları da bayağı vuruyor ha. Özellik basalım bitirsin diye. Umarım bitirir yani. iki yüz yetmiş dört vuracağını zannetmiyorum bu arada. O yüzden kasırga atacağım. Bir tane daha lazım. Bravo be yavru ejder. Bizi büyük büyükten kurtardı. Şimdi bakalım karşımıza hangi deste gelecek. Bu kolaydı. Bu adamı tanıyorum desem. <laughs> Daha önce karşılaştık video öncesi. E, adam iki nokta altı oynuyor ve bizde keşiş var yine. Ya bu keşiş ve şövalye özelliği falan harbi diyorum çok sıkıntılı işler. Karşı taraf için. Şöyle güzel aktivasyon kaçırmadan. Ya geçen Supercell yüzünden bir maç kaybettim. E, karşıya mezarlık geldi biliyorsunuz, ben mezarlığa karşı anok aktivasyonu yapıyorum düşük seviye kasırgayla. Yaptım olmadı. O diyorum çok şaşırıyorum hani acaba yanlışlıkla mı maxladım? Yok, sezon yükseltmesi vermiş yine kasırgaya. Ya bu Supercell niye sürekli bunu yapıyor? Konudan çok bağımsız ama <laughs> anlatmak istedim yani. Çok komiğime gitti ve garibime gitti. Vay, tekrar binici atacak bak. Biz kasırgayı döndüremeden şu an biniciyi döndürdü. Mezar taşı ama önden atıyorum. Niye? Çünkü ölür ölmez mezar taşı binicinin içinde çıkıyor bak. Tomruk yediği halde mahvetti biniciyi. Şimdi <laughs> keşiş varken tabii ki de saldıracağız yani. Saldırmamak olmaz. Hatta şövalye atabiliriz. İki özelliğimizle acayip zorlayacağız. Bak şimdi. Topu yansıtamadık, yapacak bir şey yok. Topa yaklaştırmıyor çünkü adam. Aa. Evet, evrimli iskeletler bizi <laughs> şu an mahvetti. Temkinli bir kasırga. Soldakiler vurmaz herhalde. Şöyle yavru ejder, hem evrim döndürmüş olduk. İyi oldu yani. Diyorum ya, birazdan geliyoruz. Silahşörün tareti bayağı problemli. Ama taret de bizim için şey aslında, elektro ejderi evrimini döndürmek için bir bahane olabilir. Eğer basarsa. Şöyle varile idare ediyoruz. At tareti. Heh. Elektro ejderi basmasaydık çok vuracaktı bu arada. İyi ki basmışız. Evet, şu anda fırtına öncesi sessizlik yani, öyle söyleyeyim. Mezar taşı yetmez diye keşiş bastım. Keşişi boş göndereceğim yani. Şu an ben arkadan çok sağlam çıkmak istiyorum. Yani iki nokta altıcı bile olsa tutamasın istiyorum. O kadar söyleyeyim. Evet, kabusu geliyor. Arkasına kahraman şövalye. Keşiş o topu yıksın en azından. Doldurma zamanı. Yavru ejder evrimi. Oraya varil basarız silahşör geldiğinde. Keşiş yansıtır. Bir daha iksir golemi. <laughs> Şövalye özelliğini basalım. Sonra tekrar şövalye atalım. Ne oluyor? Özellik. Keşiş özelliği. Şöyle kasırga.
Kurtuldu mu? Var ya mucize mucize. <laughs> Hani or- oradan kurtulmasının ihtimali çok düşüktü bence. Vay be. Mezar taşı. Şöyle keşiş. Rakibin bu yaptığı çok klişe bir iki nokta altıncı taktiğidir. Hani ben kaybettim, son bir deneyeyim. Aynı anda köprüden birinci silahşör basarlar mesela. Ama şimdi kurtulamayacak. İki tane iksir golem atmaya çalışacağım. İlla tersten baskı yapar bu arada. Benle, <laughs> benle aynı yönde birinci basmak çok mu mantıklıydı yani? Daha çok kart biriktirdim bu sayede. Ben basmazdım. Geldi keşiş. Arkasına iksir golemi basabiliriz ama saldıracak galiba biniciyle. Atacaksın mı? Atmıyorsa saldır. <laughs> Keşişe bak şimdi. Mezar taşı. Oy oy oy. Şunlara bak. <laughs> Çok eğlenceli. Son bir maç daha yapalım mı? Hadi. Togi'yi tanıyorum ha, karşımızdakini. Küresel oyuncusu bildiğim kadarıyla. Ya zaten şu an sezonun ilk gününde daha kimse nihai olmamışken altıncı pardon beşinci ligde oynadığımız için normal. Yani iyi oyuncuların gelmesi. Ne oynuyor? Ejderi basalım madem evrim dönsün diye. Ya gördüğüm kadarıyla X Y'yi oynuyor. Ama olsaydı okçu basardı. Kafam karıştı o yüzden. <laughs> Şöyle keşiş basalım önüne. Gir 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 gir. Madenci roket döngüsü oynuyor. O yüzden özelliğimizi erkenden basacağım. <laughs> Roketi şimdi basarsa çok üzülürüm. Hadi iksir golemi kuleye vur. Azıcık vur bari. Var ya o tomruğu atıyor, damlacıkları bile vurdurmuyor. Niye? Adam madenci roket oynuyor. Madenci roketin ana mantığı şudur. Hiç hasar yeme, madenci roket döndür. Varil basalım. Bu arada madenci roket oyuncularına karşı istediğin kadar agresif oynayabilirsin. Niye biliyor musunuz? Çünkü adamın maksimum yapacağı atak köprüden şövalye basıp sonra madenci basmak. Hani daha büyük bir şey yapamaz. O yüzden bol bol saldırabiliyoruz. İksir golemi oynamak bankadan borç almaya benziyor. Yani üç iksir veriyorsun ama aslında sonra yedi iksir ödüyorsun. yedi iksirmiş gibi ödüyorsun. Hadi bakalım geliyoruz. Hani böyle roketi keşişle yansıtabilsek olacak da onlar editlerde oluyor genelde. Hani böyle <laughs> ufak kesitler gerçek oyunda zor o. Ama deneyeceğim şimdi bak. En beklemediği anda özellik basacağım. Erken basmak ister rokete. <laughs> Hayır ya, şimdi basacak roketi. Ama tutsaydı çok iyiydi. İksir golemi roketten tek yemiyor mu ya? Yeni öğrendim bak. İksir toplamasından hiç korkmuyorum. Ya az önce dediğim sebepten dolayı yani. İskeletleri varille temizleyelim. Ortaya şövalye basıp özellik basarız sonra. Ama madenciyi çok köşeye attı.
Denedik, olmadı. Şimdi eğer sağlam gelmek istiyorsak arkadan çıkmamız lazım. Keşişe bir şey yapamaz. İstiyorsa roket bassın yani, işime gelir. <laughs> Bir de aynı yönden değil, iki taraflı saldırmamız lazım. Niye? Adamda roket var, işte paket var. Yan yana atarsak kartları bütün hepsini birden yan yana vurur. Daha fazla soldan kart atmıyoruz. Şöyle yavru ejderi basalım. Özellik. Sağdan şövalye. Orta Tesla'lara karşı bir varil basabiliriz bence. Zorlar birazcık. İksir golemi geldi öbür tarafa. Özelliği basacağım dönsünler diye. Şimdi zamanı. Sen bunu nasıl savundun ya? Var ya, bu destelerde bir sistem var. Hep savunabiliyorsun orada desteleri. Elektro ejder gösterip sonra keşiş basacağım roket basar diye. Pastayı gösterdik. Sonra keşiş. <laughs> Oldu mu? Harbi oldu. Nasıl yedi bunu ya? O defansı yapan bir adam bunu yiyebilir mi? Evet, arkadan çıkacağım. Onları değerlendirmeye gerek bile yok. Çok sağlam gelmemiz lazım. Yoksa bu adam yakalanmaz. İkide bir Tesla döndürüyor. Bir de orta kulesi açık. E, mahvoluyoruz. Şöyle iksir golemi. Elektro ejderi mesafeli atmak gerekiyor. Köprü spam yapacağım. İksir şu an bizden bayağı az. Şövalye. Biraz zaman kazansın diye özellik basacağım. Bir daha özellik basalım bence. Devasa vurduk bu arada bence yani. Normalde hiç vurdurmuyor adam. Boş ver madenci. Arkadan sağlam çıkalım. Bak sabahtan beri saldırıyoruz ama olmuyor. Bence Clash Royale'de atak sayısı önemsiz. Hani mesela ben birinci oyuncusuna karşı bir defa mezarlık atarım, yenerim. Adam on defa birinci atar gibi. Evet, öbür tarafı da birazcık doldurmamız lazım. Şöyle şövalye, hem madenciyi savunduk. Özellik basalım. Sonra şu Tesla'yı yıkmaya çalışalım. İksir golemi geldi, arkasında şövalye özellik basarız yine. Keşiş. Hadi hadi artık. Özelliği basacağım, sonra bir daha şövalye basacağım. Vur bir zahmet şurada da. Bas. İksir golemi geldi. Bu nasıl bir savunma ya? <laughs> Geçilmiyor. Şövalyeye dön, şövalyeye dön. Roket basacak, kazanacak. Hadi. Roketi yansıtırız. Oy, kazandık. <laughs> Çok zor maçtı. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.